Edirne Rap Time, Farklı Duygular Record. Sene iki bin on üç ve ben yirmi iki Flex. Gözlerindeki aşka esir olmuştum ya. Seni o kadar öyle masum, saf ve temiz sevmiştim ki seni kimse bu kadar sevememişti. Sana, sana o kadar içten aşkım derdim ki bu zamana kadar kimseye söyleyemedim. Gözlerine, gözlerine öyle bir içten bakardım ki yeniden aşık olurdum. Kalbim, kalbim değişirdi ritimlerine kadar. Alkışlardı güya senin ismini. Of be Esmer, niye böyle yapıyorsun hala anlamıyorum. Seninle sekiz sene çıktık, dört senedir ayrıyız. Gençliğimi yoluna heba etmedim mi? Söylesene. He? Gençliğimi yoluna harcamadım mı? Sen de belki kendine göre haklısın. Diyeceksin ki Umut şu şu sebeplerden dolayı böyle olduk. Ama öyle deseydin ki bana, güzel bir son bulurdu aşkımız. Sen ne ettin? Söyle, sen ne ettin? Gittin, yeni bir sevgili buldun ve beni kullanıp kullanıp attın lan. Attın. Ben senden ufacık bir sevgi istedim. Başka bir şey değil. Azıcık huzur, güven, ilgi. Çok şey değil bu istediklerim, emin ol. Sen ne yaptın bana? Sen, sen beni vurdun ve yok ettin de gittin lan. Yok ettin de gittin. Ben burada acılarımla, duygularımla baş başa kalırken, dört duvar arasında, karanlıkta seni düşünürken, belki de sabahlara kadar içip içip kendi kendime saçmaladığım anlar da vardı. Ulan, ulan anla beni artık be. Çok seviyorum seni haddinden fazla. Senin bana yaptıkların midemi bulandırıyor aslında. Senden çok nefret etmek istiyorum. Olmuyor, yapamıyorum. Kalbime defalarca yumrukla, yumruk attım, vurdum, bağırdım, çağırdım. Sevme artık, unut, yeter. Ama dedi ki, unutmak yok, vazgeçmek yok Umut. Eğer ki kafana bir hedef koyduysan, kafandan önce kalbindeyse o senin olacak. İşte o kadar dedi bana. Ve ben gene oturdum çaresizce düşündüm, düşündüm daldım.
Biliyor musun? Yıldızlarla konuşuyorum geceleri. Seni anlatıyorum onlara. Birer kez daha parlıyorlar. Tıpkı, tıpkı senin bana bakarken gözlerinin parladığı gibi. O yalan parlaklıklar gibi. Gene aklıma senin gözlerin bürünüyor. Of sevdiğim be. Nasıl bir iz ettin bu kalbe? Nasıl bir iz bıraktın bu yüreğime? Söylesene, nasıl? Ben istemez miydim seni sevmeyi? Ben istemez miydim seni haddinden fazla, elimden geldiğinin daha fazlasını yapmayı? Aslında yaptım da. Kendime göre yapamadım belki ama başkalarına göre her zaman fazlasını yaptım sana. Ama, ama şunu unutma be. Niye böyle yapıyorsun onu anlamıyorum. Niye benim kalbimi kırıp kırıp gidiyorsun? Seni görüyorum. Makyaj yapmışsın, mini etek giymişsin. Tamam, belki her kız giyebilir. Benim ona diyeceğim yok. Ama sen eskiden böyle değildin be. Değildin. Ulan onu da geçtim de. Topuklu giydiğinde <laughs> yürüyemediğin anlarını biliyorum. Annenin koluna giriyordun düşmeyeyim diye. Aklıma geldikçe gülüyorum hala. Ah be güzelim, kim değiştirdi seni bu kadar söyle. Kim senin aklına girdi de seni yoldan çıkarttı söyle. Yüzünde bir ton makyaj. Mini etek haddinden fazla kısa. Ne yapmaya çalışıyorsun? Anlatsana. İnan kızmayacağım, sadece dinleyeceğim. Hadi anlat. Amacın ne senin? Eğer ki zevkse zevk de bir yere kadar. Paraysa gelip geçici. Sevgiyse belki o da gelip geçici ama anlaşmak, anlaşmak, güvenmek, ilgi yok mu? Ölümüne kadar gidebilir. Yeter ki bir insan istesin be. Yeter ki bir insan. Seni sevdiğimi unutma istiyorum. Seni sevdiğimi unutma. Oh, unutma be. Bu şiirimi gene sana yazarken düşündüm ve resmin karşımda. Bakar bakar konuşurum ben onunla. Ben böyle de mutluyum. Haydi git Allah aşkına. Haydi git Allah aşkına. Tamam mı? Hadi. Hadi.